Ha işte duvarda bir duvar saati ya da işte bir pano asmışız.
Hı hı.
Ha da üniversitenin 2 yıllık emlak bölümü mezunu olmuşuz. Hiçbir farkı yoktu dedik bunların biz.
Hı hı.
Bunlara da dedik bir ayrıcalık kazandıralım. Bunlara da bir farklı bir durum kazandıralım ki yarınlarda sektöre nitelikli ve kaliteli iş gücünü ortaya koyabilmek adına bu çok önemli bir adım olur dedik biz de.
Kesinlikle.
Velhasıl kelam 2 yıllık üniversite bölümü mezunları staja takılmıyorlar.
Hı hı.
Üniversite mezun oldular. Eğer bir şirket kurmak isterlerse şirketin kuruluşlarını yapıyorlar. Bağlı olduğu ilin ticaret odasına kayıt oluyorlar. Başka herhangi bir MYK 120 saatlik eğitim belgesi almaksızın direkt emlak işletmelerini açabiliyorlar. Ya da bireysel vergi levhası açarlarsa gelip meslek odalarına, emlakçı odasına kayıt olacaklar.
Hı hı.
Türkiye'de de her ilde de emlak odası yok.
Hı hı.
Emlak odası olmayan illerde de
En yakın.
meslek odasına, özür dilerim, karma oda deniliyor.
Ha ha.
Her ilde esnaf odası var. Esnaf odasına kayıt olacak.
Ha ha.
Bu kaydı yaptırdıktan sonra yine direkt beklemeden açabiliyorlar.